Oral süspansiyon hazırlama, eczane uygulamalarının ayrılmaz bir parçasıdır ve sağlık hizmetinin sağlanabilmesi için gereklidir. Pediatrik ve geriatrik hasta gruplarının tablet, kapsül yutma engeli, entübe hastalarının yutma fonksiyonlarının bozulması, farklı klinik tablolar sebebiyle beslenme tüpü kullanılması ve hastalarda gerekli dozun bir tabletten daha küçük olması gibi durumlarda katı dozaj formlarının oral süspansiyon olarak hazırlanması gerekir.
Hazırladığımız bu kitap, oral süspansiyon hazırlamadaki risk yönetiminden personel yapısı ve eğitimine, ilaç hazırlama tesislerinin özelliklerinden temizlik ve hijyen kurallarına, uygun formülasyon seçiminden karışım hazırlama tekniklerine, kalite kontrol ürün şikayetlerinden ilaç hatalarına ve dokümantasyon ilkelerine kadar çok geniş bir yelpazede uluslararası standartların ülkemiz sağlık sistemine uyarlanmasını içeriyor.
Standartizasyon, aseptik ilaç hazırlamada kalitenin sağlanması için kritik bir süreçtir. Kitabımızda 170 farklı etken madde için 305 doğrulanmış formülasyon bilgisi bulunmaktadır. Formülasyon dokümanlarını oluştururken eczacılar tarafından ihtiyaç duyulan tüm parametreleri kullanmayı ve majistral laboratuvarı olan her eczanede kullanılabilir olmasını hedefledik.
Farmasötik karışımların hazırlanması eczacılık tarihinin başlangıcından bu yana eczacıların en temel becerisidir. Biz eczacılar ilaç kullanımının güvenliğinden ve etkinliğinden sorumluyuz. Bu amaçla kitabı hazırlarken sadece güvenilir kaynaklar ve doğrulanmış referanslar kullanmaya özen gösterdik. Uluslararası sağlık otoritelerinin kılavuzları, bilimsel makale ve yayın gibi çok çeşitli kaynakları derleme yoluyla bir araya getirdik. Mesleğimize küçük de olsa bir katkı sağlaması umuduyla meslektaşlarımızın kullanımına sunarız.